Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. Şimdi bugünkü konu yine Türkiye'de nadir bulunan Lada'nın motorlarından birini işleyeceğiz arkadaşlar. 2104 aracımız ama motorlar 2105'in motoru diye geçiyor. Kayışlı motor arkadaşlar bu. Yani bir eskileri bir bildiğiniz motorlar zincirlidir. Mesela şu zincirli modelinin silindir kapağı. Şu da arkadaşlar kayışlı motor. Yani bu kayıştan çalışan bir motor. Şöyle bakın arkadaşlar aracın üstüne. Şu aracımız kayıştan. Yani bunda hiçbir şey farklı değil arkadaşlar. Pistonlarımız farklı sadece. Kayış koparırsa sibop çakmıyor. Yani pistonu sibobu eğilmiyor. Yuvası var. Bir de kayışlı. Neden kayış yapmış arkadaşlar bunu? Daha sessiz, daha gürültüsüz bir motor bu. Çalışıyor. Daha gürültüsüz çalışsın diye. Bugün bunu işleyeceğiz sizinle. Arkadaşlar şimdi bunda Türkiye'de çok yani sayılıdır. Belki 15-20 tane ya vardır ya yoktur bu motordan Türkiye'de. Biraz parça sıkıntısı yaşıyoruz. Neyinde yaşıyoruz? İşte contasında yaşıyoruz, pistonunda yaşıyoruz vesaire ama buluyoruz. Biraz geç de olsa buluyoruz. Bu sevdiğimiz bir müşterimiz bağ bahçesinde kullanıyor. Bu arabayı seviyor da bunu kullanıyor. Biz de toplamaya devam ediyoruz. Ne dedik? Kayışlı silindir kapak. Artık bu kayış kapakları da bulamayız ileride de. Böyle arşivimizde bir videosu kalsın istedik arkadaşlar. Bunu işleyeceğiz sizinle. Şundaki fark her şeyi aynı bakın. Her şeyle aynı. Şuradan kesilmiş. Bakın şuradan kesilmiş. Bu şekilde ayarlanmış. Blok da farklı tabi de. Şimdi bu kapağı toplayacağım arkadaşlar. İzleyin bakalım, görelim. Atalım kapağı gençler, gelin. Acele etme. Düştüm oradan conta. Al bırak sen onu. Yusuf bırak. Çek bakayım egzozu. Tamam. Getir saplama. Ön taraf boşta arkadaşlar bakın. Sibop ayarı yine diğerlerinin sibop ayarı gibi. Eksantrik aynı. Sadece zinciri yok arabanın. Kayışlı bir motor arkadaşlar.
Daha sessiz çalıştıracağız şimdi, çalıştıktan sonra göreceksiniz. Daha sakin çalışan bir araç. Ver tabancayı. Bir kısa ilave getir oğlum. Ver saatte anahtarı.
10 kiloluk.
10 kilo. İlk 10 sıktım arkadaşlar. Şimdi 12 sıkacağım bunu. İçeriden dışarıya doğru sıkıyoruz. Tam şurada arkadaşlar bir like istiyoruz artık. Ufak ufak kanalımızı büyütmeye başladık. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like'larsanız seviniriz. Ufak bir yorum yaparsanız daha ön plana çıksın diye. Hepsini sıktık. Bunu da kontrol edelim. Al gel oradan eksantriğini de gösterelim. Evet.
Şimdi arkadaşlar diğerlerinden bildiğiniz gibi eksantrik bu şekilde. Sadece ne var? Burada normal zincir dişlisi değil. Normal bildiğimiz kayışın dişlisi var. Kayıştan çalışacak. Şimdi bir horozlarını takalım. Devam edelim toplamaya. Evet arkadaşlar, Lada'nın kayışlı motorunun sentesini göstereceğim şimdi. Bakın. Yine bildiğimiz gibi şurada bir çıkıntı vardı bizim daha öncekinde eksentriklerde. Bir de tam onun karşısında bir noktamız var arkadaşlar. Yani eksentrik pulesinde kasnağında nokta var. Eksentrik üstünde böyle bir çıkıntı var. Bu buraya denk gelecek. Bakın şuradan şöyle. Alt krankta da şuradaki işaret, şöyle bir işaret var. Evet, göründü. 3 tane çizgimiz var. 1, 2, 3 diye. Tam şurada da bir noktası var. En uzun çizgiye gelecek arkadaşlar. Bizim sentemiz bu. Kasnak sökük ise krankta bir tane kasnak var. Onu da tam yukarıya doğru bakıyor. Böyle motorun dikeyine doğru bakıyor sentesi. Sentesini anlatmış oldum. Sıvı ayarını yaptım. Kapatacağım şimdi, toplayacağız. Bir çalıştıracağız arkadaşlar. Kayışlı motorun sesini duyacaksınız. Nasıl güzel çalışıyor kayışlı motor zincire göre. Neden kayış yapmışlar ama maalesef bizim ülkeye çok gelmedi bu motorlar. Çok az yani 10-15 tane ya var ya yok yani 5-6 tanesi bizde zaten. Gelip gidiyorlar sağ olsunlar. Geri kalan da sağda solda veya çoğu da bırakılmıştır artık yapan olmadığı için. Böyle arşivimizde bir Lada Niva'nın, Lada Niva diyorum, Lada Vaz'ın 2104 bu ama motor 2105 kayışlı motor diye geçiyor. Motoru devam ediyoruz arkadaşlar, izleyin. Evet arkadaşlar, basıyoruz marşa. Benzinde çalıştıracağız. Yusuf bas bakayım oğlum. Yarın basamak. Döndü mü? Evet. Bakın. Çalıştı. Isınsın şimdi bir ayarlarını yapacağız. Bitireceğiz arkadaşlar. Kayışlı motorun sesi bu şekilde.
Çalışsın bir ısınsın, şimdi bir ayarlarını yapalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar. VAZ 2105 kayışlı motorumuz arkadaşlar. Kayışlı motorumuza silindir kapak yaptık. Conta yakmıştı araç. Subaplar elden geçti. Kapak taşlandı. Bitirdik. İstemez Yusuf Bey. Şimdi diğer kapakla bunun arasındaki farkı gösterdim arkadaşlar. Zincirli kapakla zincirsiz kayışlı motorun kapağını. Az bulunan bir motor dedik Türkiye'de. Bunu sizinle paylaştım. Ayarlarını yaptım, bitirdim. Bir daha sesini duyalım Yusuf, basma aşağı. Bu şekilde arkadaşlar sesi saat gibi çalışıyor. Bitirdik. Toplayacağız, yıkayacağız, göndereceğiz arkadaşlar. Böyle bu haftaki video böyle oldu arkadaşlar. Böyle bir video çektik. Denk geldi. Kayışlı VAZ 2105 motoru arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.